Son yıllarda kulaklıklarda özellikle dış mekan sporları veya şehir içindeki günlük kullanım için open ear yani açık kulak tasarımı giderek popüler hale gelmiş durumda. Bu tasarım e, kullanıcılara kulak içi kulaklıklara göre daha fazla çevresel farkındalık sağlayabiliyor. Bu tasarım sayesinde kullanıcılar müzik dinlerken veya telefon görüşmesi yaparken çevrelerinden tamamen kopmadan çevresel farkındalıklarını koruyarak hareket edebiliyorlar. Bu noktada Anker'in Soundcore ürün ailesine yeni katılan V yirmi i modeli karşımıza çıkan kulaklıklardan biri oluyor. Soundcore V yirmi i bu yeni trendin gereksinimlerini karşılamak üzere kullanıcılara iyi bir müzikal deneyimi sunmayı amaçlıyor. Anker Soundcore V yirmi i geleneksel kulak içi kulaklıkların aksine kulak memesine dışarıdan oturan açık kulak tasarımına sahip kablosuz bir kulaklık. Ee, cihazın en belirgin özelliği açık kulak open ear tasarımıyla beraber gelen büyük sürücüleri oluyor zaten. Kulaklıklar kulağın içine girmeyip aksine kulak deliği üzerine oturduğu için üreticiler burada daha serbest bir tasarım özgürlüğü yakalıyorlar ve bu sayede daha güçlü ses sürücüleri kullanmak mümkün olabiliyor. Bu da tabii ki ses performansı adına iyi bir şey. Pil ömrü açısından da önemli bir şey. Kulaklık kancaları ise yumuşak ve e, elastik bir yapıya sahip bu arada. Kulaklığın dolayısıyla kulağa rahatça yerleşiyor. Herhangi bir e, rahatsızlık yaratmıyor. Ancak bu askılı tasarımın bir dezavantajı var. Eğer aynı zamanda gözlükle takıyorsanız işler biraz karışabiliyor. Kulak arkasında hem gözlük sapı hem de kulaklık kancası biraz sorun yaratabiliyor. Yine de gözlükle beraber kullanılmaz değil. Sadece kulağa ilk yerleştirme anı biraz daha özen istiyor. Öte yandan cihazın hafif ve kompakt yapıya sahip olduğunu da söyleyeyim. Neredeyse başınızda yokmuş gibi e, hissediyorsunuz. Gün boyu bu, bu anlamda rahatça kullanım imkanı sağlıyor diyebilirim. Bu arada bu kulak kancasının e, kulaklığa bağlandığı noktada dört farklı açı seçimi mümkün. E, bunu yapabiliyorsunuz. Bu da hoş bir ayrıntı olmuş. Böylece kulağınıza göre rahatça konumlandırabiliyorsunuz. Diğer yandan Soundcore V yirmi'de özelleştirilebilir alt kısmında göreceğiniz R G B aydınlatma seçenekleri bulunuyor. Bu da kulakta kişisel bir dokunuş katma imkanı sunuyor. E, bu özellik kulaklıkları kişiselleştirmenin yanı sıra müzik deneyimine görsel bir boyutta ekliyor diyebilirim ve bu da işte özellikle gece kullanımlarına dikkat çekici bir ambiyans etkisi yaratıyor çevreniz tarafından. Kulaklığın bu aydınlatma seçeneklerini tabii telefonunuzu indireceğiniz Soundcore uygulaması üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ee, yine kulaklığın bir diğer özelliği de I P X beş sertifikasına sahip olması. Bu da onu su sıçramalarına veya tere karşı dayanıklı hale getiriyor. Yani sporda veya işte yağmurda, hafif yağmur diyeyim, e, o şartlarda kullanabiliyorsunuz. Peki bu kulaklığın performansı nasıl? Şimdi e, ses kalitesi Nasıl diyenlere de bu noktada cevap vereyim hemen. Soundcore V yirminin açık kulak tasarımı sunduğu ses deneyimi e, beklentilerin oldukça üzerinde, onu söyleyeyim. Bunun da en büyük etkisi on altı milimetrelik büyük dinamik sürücülerin kullanılmış olması oluyor. Bu tarz kulaklıklarda genellikle baktığımız zayıf kalan basları etkileyici bir derinlikte e, sunmayı başardığını söyleyebilirim bu kulaklığın. Yine e, önemli özelliklerden bir tanesi Bass Up teknolojisi var. Bunu da devreye aldığınızda özellikle elektronik müzik veya hip hop gibi türlerde baslar daha belirginleşiyor. Ancak bu modda çok yüksek ses seviyelerinde hafif bir distorsiyon olabileceğini de belirtmem lazım. Diğer yandan açık kulaklıklarda genel bir sorun olan e, ses sızıntısı V yirmi i'de minimum seviyede tutulmuş. Yani yanınızdaki kişilerin müziğinizi duyması pek çok pek olası değil diyebilirim. E, ancak çok sessiz ortamlarda düşük ses seviyelerinde e, çevrenizdekilerin hafifçe duyabileceğini tabii söylemek lazım. Yani ses seviyesini açarsanız cihazın o anlamda duyabilirler ama normal şartlarda duyulmuyor. Telefon görüşmelerinde ise dört mikrofon yer alıyor. Üzerinde A I destekli gürültü engelleme e, özelliği var. Bu da oldukça başarılı çalışıyor. Kalabalık caddelerde veya rüzgarlı havalarda karşı taraf sizi net bir şekilde duyabiliyor. Yine mikrofonlar konuşma harici sesleri büyük ölçüde bastırarak iletişim kalitesini de arttırıyor diyebilirim. E, bağlantı performansı açısından değerlendirdiğimde de Bluetooth beş nokta dört desteği var ve bununla beraber sinyal kopması yaşamadım ben. E, gecikme de oldukça düşük. Bu da e, video e, izlerken veya oyun oynarken senkron sorunu yaşamayacağınız anlamına geliyor. Soundcore uygulamasını az önce bahsettiğim uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde buradan equalizer ayarlarını kişiselleştirmeniz mümkün. E, varsayılan modlar dışında kendi tercihlerinize göre ses profilleri de oluşturabiliyorsunuz. Bu da önemli. Yine az önce bahsettiğim Bass Up teknolojisini açıp kapatabiliyorsunuz ve dediğim gibi e, kulaklığın üzerindeki R G B ışığı e, aydınlatmasını özelleştirebiliyorsunuz. Yani bu kısmı toparlayacak olursak e, Soundcore V yirminin açık kulaklık kategorisinde ses performansı noktasında beklentilerin üzerinde bir e, grafik çizdiğini söyleyebilirim. Özellikle bas ağırlıklı müzik sevenler için oldukça tatmin edici e, olsa da yine yüksek ses seviyelerinde çok fazla zorlanmaması gerekiyor distorsiyon açısından. E, günlük kullanımda spor yaparken veya açık havada gezerken rahatlık, çevresel farkındalık ve kaliteli sesi bir arada sunan başarılı bir seçenek oluyor. Onu da belirtmek lazım. Peki bu kulaklığın pil ömrü ne kadar? Günün ne kadarı sizle beraber geçiriyor? Şimdi açık kulak tasarımına sahip kulaklıklar arasında oldukça iddialı bir performans sunduğunu söyleyebilirim kulaklığın pil ömrü açısından da. Tek şarjda sekiz saate kadar kesintisiz kullanım e, mümkün. Bu süre tabii ki orta ses seviyesinde müzik dinleme veya telefon görüşmeleri yapma gibi standart kullanım senaryoları için gerekli. Ancak maksimum ses seviyelerinde veya Bass Up teknolojisini açtığınızda, bu modu aktif, e, aktif hale getirdiğinizde altı yedi saate kadar düşebileceğini belirtmekte fayda var pil ömrünün. Tabii kulaklık kutusuyla beraber ekstra yirmi sekiz saatlik bir şarj kapasitesi size geliyor. Böylece toplamda kulaklık ve kulak e, kutuyla beraber e, otuz altı saate varan bir kullanım ömrü elde edilmiş oluyor. Bu da kulaklığın günlük kullanıcı, kullanıcılar için e, olduğu kadar seyahat edenler veya sık sık şarj etme imkanı bulamayan kullanıcılar için de pratik bir çözüm olduğunu gösteriyor. Pil ömrüyle de ben oldukça beğendim. Kulaklığın tam kapasite şarj olması yaklaşık bir buçuk saat kadar sürüyor. Ancak on dakikalık hızlı bir şarj ile bir bir buçuk saatlik kullanım sağlanabiliyor. Onu da söyleyeyim. Bu da acil durumlar için yeterli bir süre. Sonuç olarak Anker Soundcore V yirmiyi açık kulak deneyimi arayanlar için oldukça başarılı bir seçenek olarak yer alıyor. Özellikle spor yaparken veya dışarıda vakit geçirirken çevrenizde olup bitenleri duymaya devam etmek istiyorsanız bu kulaklık size, size istediğinizi verecektir diyebilirim. Basları güçlü, sesi net veya görüşmelerde e, karşı taraf sizi rahatça duyabiliyor. Kulağa e, rahatça oturuşuyla da gayet rahat kullanımda. Üstelik hafif olduğu için de uzun süre takınca bile rahatsız etmiyor. Tabii gözlük kullanıyorsanız biraz alışma süresi gerekebilir. Pil ömrü konusunda da endişelenmenize gerek yok. Dediğim gibi tek seferde günü çıkartacak kadar uzun bir pil ömrü sunuyor. Fiyatı ise bin üç yüz lira dolaylarında, bu da makul bir seviyede ve sunduğu özellikler de bu fiyatı haklı çıkarıyor diyebilirim. Kısacası hem günlük hayatta hem spor yaparken kullanabileceğiniz pratik ve performanslı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada ise seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınız varsa bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.